Legal'le e, İngiltere vize başvurusunu yaptım. E, Bünyamin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum ve C S S Grup ailesine teşekkür ediyorum. Çalışmaları mükemmel bir şekilde ve vizemi çok çabuk bir şekilde aldım. Vizem çabuk şekilde sonuçlandı ve şu an mutluluktan ne diyeceğimi bilmiyorum. Dediğim gibi C S S e, Legal servisi tercih edin. Yani tercih ederseniz vizeleriniz e, çok çabuk sonuçlanacak ve sonuna kadar güvenebilirsiniz. Bu ikinci vizem, iki defadır C S S Legal'de çalışıyorum. İkisinde de vizem çok çabuk sonuçlanıyor. C S S Legal ailesine buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Vize alacak arkadaşlara da buradan bol şans diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.